Aşk 101 dizisinde canlandırdığı Elif ve Yargı dizisinde hayat verdiği İnci karakteriyle tanınan 24 yaşındaki oyuncu Ece Yüksel, evlilik yolunda ilk adımı attı. Genç oyuncu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla nişanlandığını duyurdu. Instagram hesabından nişanlandığını duyuran Yüksel, aile arasında düzenlenen törenden karelerini takipçileriyle paylaştı. Geçtiğimiz ay 75.si düzenlenen Cannes Film Festivali'ndeki kırmızı halı pozlarıyla gündem olan Ece Yüksel'e takipçilerinden tebrik mesajları yağdı. 17 gün önce nişanlandığını duyuran Ece Yüksel, nişan töreninden karelerinin altına şu notu düştü: 4 Haziran'da nişanlandık. Mis mutlu, birbirimize böyle sevgiyle baktığımız yıllarımız olsun. Bu özel günümüzde yanımızda olan ailemize ve sevdiklerimize teşekkür ederiz. Ece Yüksel kariyer planları ile ilgili olarak şöyle konuşmuştu. Uluslararası bir yapımda rol almak en büyük hayalim diyebilirim. Yurt dışında çok büyük çaplı ve başarılı işlere imza atılıyor. Sektör olarak örnek almamız gereken çok şey olduğunu düşünüyorum. Ülkemizde de tek tek sayamayacağım kadar çok değerli ve başarılı yönetmenler, oyuncular var. Hepsiyle zamanı geldiğinde çalışmak isterim. Öğreneceğim çok şey olduğuna inanıyorum.
İyiyim vallahi, şimdilik biraz böyle festival koşturmalarla geçiyor. Filmin çıkma heyecanını paylaşıyoruz ekiple. Şimdilik böyle çok anlaştığım bir proje yok gibi.
Şehir dışındaydım dediniz ama.
Yurt dışındaydım. Ben biraz gelgitli yaşıyorum.
Evet.
Öyle.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz o zaman. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.